Editör paneline girdikten sonra yeni süreçte sizi bu şekilde detaylı durumlar karşılamakta. Eski süreçte bu durumlar olmadığı için standart bir durum söz konusu değildi. Şimdi artık ayrıntılı bir şekilde editörün takip etmesini kolaylaştıracak durumlar ekledik. Bu durumları da değerlendirirken uluslararası standartları göz önünde bulundurduk. Şimdi ben bu durumların üzerinden tek tek özet bir şekilde geçmek istiyorum. Aktarıldı durumundaki makaleler eski süreçten yeni sürece aktarılan makaleleri içeriyor. Eski süreçte eğer diyaloglar kapandıysa, tek bir diyalog kaldıysa biz o makalenin durumunu tespit edebiliyoruz ve ona göre ilgili duruma koyduk o makaleyi. Ancak birkaç tane açık diyalog varsa o zaman tespit edemedik. Tespit edemediklerimizi de aktarıldı durumuna koyduk. Buralara buradan tıklayarak işlemlerden makalenin işlemini yapabilirsiniz. Yeni gönderi durumundaki makaleler yazardan gelen makaleler. Bunları yine işlemini tıklayarak devam edebilirsiniz. Sekreterde durumu, sekreterin üzerinde olan makaleler, sekreter bir işlem yapacaksa sekreterde durumunda yapabiliyor. Yazım dil kontrolü de yine yazım veya dil editörüne gönderdiğimiz makaleleri içeriyor. İstatistik editörü de aynı şekilde istatistik editörüne gönderilen makaleleri içeriyor. Ön kontrol yapıldı durumu da sekreterde eğer adımını kullanıyorsanız sekreterin editör atama yetkisi yoksa sekreterin yönlendirdiği makalelerin durumunu içeren bir durum ön kontrol yapıldı. Sekreter bu makalenin mesela yazara gönderdiyse düzenleme için yazardan geri döndü. Daha sonra yazım ve dil editörüne gönderdi. Ondan da geri döndü. En son aşama olarak ön kontrol yapıldığı işaretledikten sonra bu adımı düşüyor makale. Editörde durumu da aslında editör girdikten sonra editör paneline kendisinde hangi işler var diye bakmak isterse editörde adımını kullanmalı. Editörde filtresine tıklayarak makaleleri görüntüleyebilir, yazarları görebilir. Aynı zamanda hangi editörlerde olduğunu da görebilir. Eğer sadece kendindeki makaleleri aramak istiyorsa editör seçip buraya ismini yazıp ara dedikten sonra kendisi üzerinde olan makaleleri görüntüleyebilir. Bu durumlarda şuraya kadar yazarda durumunda olan makaleler, yazarda genel bir başlık, ayrıca yazara tekrar gönderilmiş olanlar, düzenlemede olanlar, revizyon isteği gönderildi durumunda olanlar bu şekilde görüntülenebilir.
Değerlendirme adımındakiler de bu adımdan görüntülenebilir. Bu değerlendirme adımı da hakem davet edildikten sonra başlar. Değerlendirme adımında hakemleri yönetebilirsiniz. Davet edilen, hakem davet edilmiş olan makaleler. Bir hakem, mesela 3 tane hakem davet edildi. Bir hakem daveti kabul etti. O zaman bu makalenin durumu değerlendirmede olur. Değerlendirme için gerekli olan hakem sayısı, değerlendirme sayısı diye bir özellik daha ekledik. Onu fark etmişsinizdir. Eğer mesela 3 tane değerlendirme gerekli diye işaretlediniz ve 2 tane hakem geri dönüş yaptı. Diğer hakem daveti reddetti. Bu durumda ek hakem değerlendirmesi gerekli durumuna düşer. Bu konuda da yine uluslararası standartları göz önünde bulundurduk. Karar aşamasında olan makalelerde artık kabul edilmiş, bundan sonra dizgisi yapılacak veya son okuması yapılacak olan makaleleri içerir. Bu şekilde de ayrıntılı görüntüleyebilirsiniz. Bundan sonraki durumlarda makalenin yayınlandıktan sonraki durumları, sayıya atanmaya hazır olan makaleleri de görüntüleyebilirsiniz ve sayıya atayabilirsiniz.